Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey gösteriyorum. Gezilerimi gösterdim, yerinde yapmıştım şehir diye. Bugün bunu da yaptım arkadaşlar. Ee, bunu yapmıştım, bunu göstermedim. Hapishane yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bir gün evde, bir gün işte, bir gün evde, bir gün işte anne. İki gün, iki gün değil.
İşte burada gördüğünüz gibi.
Aynen.
Neyse gidelim hemen. Buradan. Arkadaşlar burayı açık bırakalım. Hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şeyler var. Gördüğünüz gibi. Hemen buraya oturuyorum. Burada şey var gör. Burada oturma yerim var, istiyorsam oturuyorum bir yer. Yapamıyorum. Ah, yapıyorum ya. Burada işte arkadaşlar. Aa arkadaşlar ben bir şey koyabilir miyim? Ben bir şey koyup hemen geliyorum arkadaşlar.
Camı da açtım.
Arkadaşlar bir sandıkta bunları koydum işte. Dolayı böyle arkadaşlar şimdi göstereceğim. Burada böyle oturuyorum. Burada böyle şeyler yapıyorum. Bundan belki eşyalarımı alıyorum. Burada da şöyle yaptım arkadaşlar. İksir almak veya öğrenmek istiyorsan tam yeriniz. Yani iksirci Yağız. Zehir iksiri yapılımı gösteriyorum. Örümcek gözü nedir var. Buradan da arkadaşlar istiyorsanız zehir iksiri alabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben bir tane daha şey koyacağım ya. Unuttum ya. Ben koyuyorum.
Diyete devam.
Arkadaşlar gördüm. İksirci Yağız. Bir de son olarak arkadaşlar uzun bir video olmadığından dolayı bir arkadaşlar bakın burada pot, pot, pot ve pot.
Para yeremez.
Bir G S L evime tekrardan bir gezerim mi? Evet tabii ki de gezerim. Ya burada G S L evimde gördüğünüz gibi böyle şeylerim var. Böyle şeyler. Aa, piyano çalacağım ya.
Yani
Çaldım. <laughs> Ana lan. Aldım ben ben. Ana şuradaki şeyi aldım.
yaptırdığımın üstüne çıkacak.
Ana alabiliyor muyum?
Bozdursam kâr olacak bana.
Söylenmiş sana.
Şeyim yok malum.
Burada yatağım var G S L. Bakın böyle yatabiliyorum bazen. Ama yatamadım çünkü daha öyle değil. Bakın burada ders çalışıyorum. Burada da oyunlarımı oynuyorum. Bilgisayar kasalarım. Ya da şuradan da oyun oynuyorum. Şimdi arkadaşlar diğeri geziyoruz. Diğer sarılı olan yere gezelim.
Onlara da o zaman
Sarılı yerime geziyoruz. Sarılı yerimde bakın arkadaşlar böyle şeyler var. Bunlara e, ben burada en tırsım alınır yani evde. Yani bu evdeki en tırsım burası. Lan ne oluyor Allah aşkına? <laughs> Neyse burada arkadaşlar. Lan Allah şuna. Oğlum ben yokken oyunda zombi mi girdi lan?
Lan bu ölmüyor. Ay bu ölmüyor. Ha, öldürdüm ya sonunda. Ana bakır çıktı la. Çocuk et çıkar da bakır ne alaka oğlum? Yoksa bunlar insan mı? Aa, bir de demir kürek çıktı. Oha ne diyor oğlum? Oğlum ben hayatta kalma yapsam o zaman olmaz. Bak şurada. Burada şeyler var böyle. Yeni tuvaletim var. Arkadaşlar bakmayın. İşte burada da bir tane daha banyom var. Böyle. Ondan sonra çıkıyorum işte, banyomu yapıyorum. Bu kadar. Öğretmenlerin dediği besi benim yaptığım. Bak öğretmen dedi sabun sabun olarak Aa, büyüklerimin dediği sabun olarak yıkayın. O sırada benim yaptığım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bitti. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada da şeyim var. Mutfağım var. Az önce göstermiştim. Mutfağım burada. Burayı da göstereyim. Şehrimi gezdim videosu işte. Ee, burada arkadaşlar bir televizyonumuz var. Yine buradan böyle koltukta izliyoruz. Burada da burada da eğer oturum açarsam Yiğit burada olacak. Yiğit böyle izleyecek. Ben de burada izleyeceğim. Yiğit kırmızı ya da ben kırmızı ya da Yiğit sarı ya da ben sarı. İşte ikimiz istediğimiz yerde oturacağız. Böyle izleyeceğiz. Neyse arkadaşlar, yani bugün böyle şey hem şehrimizi geçtik hem de iksirci dükkanını gezdik, yeni iksirci dükkanı. Bir de görmediğiniz bir şeyi gösterdim bunu. Aa arkadaşlar, hem arkadaşlar ben bunu bir demir demiri alayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle demirle kapladım. Bu arkadaşlar ben böyle bir geleneksel şey yapacağım arkadaşlar. Böyle bir yıl geçik gibi öyle bu köy. Şimdi bu köy için bu köy için iki bin yirmi altıdan iki bin yirmi yediye geçtiğimiz zaman, yani şu an Aralık'tayız. iki bin yirmi yedi Aralık kaç? iki bin yirmi yedinin Aralık'ın on ikisi veya on üçü galiba, on ikisiydi. on ikisi, evet on ikisiydi. on iki yani on, iki bin yirmi yedide iki bin yirmi, iki bin yirmi altıda on ikisinde biz burada bir şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir yer yapacağız arkadaşlar. Orada hep bütün bütün herkes bütün orada toplanacağız. Şöyle bir dem, şöyle herkesin emeğiyle, yani tek benim emeğimle olacak. Mesela herkesin emeğiyle olacak gibi.
Böyle bir herkesi toplayacağız. Oraya getirince işte o zaman yani böyle o zaman böyle şöyle diyeceğiz hepimiz. De, geleneksel demir demirle kaplı kale günü kutlu olsun. Yani bizim günümüz. Benim yaptığım bir gün oldu bu arkadaşlar. Ha bir de şey göstermeyi unuttum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle ben hemen geleyim. Oğlum ya. Burada şey de gelmiş ha. Şunu ben bir öldüreyim. Gel lan buraya sen. Sana hayırdır lan. Ben, ben bundan sonra Minecraft şey oynayayım ya. Araba süreyim birazcık. Ya Allah aşkına lan. Aa, arabam gitti ya senin yüzünden. Neyse arabam gitti. Neyse o kalsın kalsın ya. Neyse arkadaşlar bugün hepiniz görüşürüz burada arabalarımla. Neyse görüşürüz.